Bir insan belli bir grupta olup da yalnız gruptakilerini severse Allah için değil muhtemelen. İster kendi grubunda olsun, ister kendi cemaat olsun, ister baş cemaat olsun, ister cemaate olmasın. Bir kimse ne yapacak? Bir kişiyi Allah yolunda görüyorsa onu Allah için sevecek muhtemelen. İnşallah bu Allah sevgisi, ihlasla böyle samimiyetle oturursa yerine muhteremler ve bütün cemaatler de bir organ gibi, yani din bedendir. Din bedendir böyle. Her bir Allah için dine çalışırsa, yeter ki bir insan kurtulsun gelsin, bataktan çıksın, haramı terk etsin, bir kızımın başını örsün, namaza başlasın, ama efendim benim grubum, senin grubun olması şart değil muhtemelen bu şekilde. İnşallah ülkemize de İslam ülkeleri hepsi inşallah cemaatler böyle bir Allah için severler muhtemelen böyle. Allah için severler.